Ne oluyor be?
Taylan, ne haber, nasılsın?
Aa Oya. İyi.
Ya öyle bir seni görmek istedim. Biliyorsun son zamanlarda yaşadığım olaylar beni bayağı yıprattı.
Olaylar derken?
Ya işte bu çocuğun Serhan'dan olma olayının ortaya çıkması falan. Benim nasıl mahcup olduğumu tahmin edersin.
Evet. Biraz öyle oldu. Yani biraz.
Biraz sohbet edelim mi? Sıcak bir yüze ihtiyacım var.
Senle ben <laughs> sohbet. Pelo meşguldür.
Bir şeyler içmeye gidelim mi? Ne dersin? Bana bir akşamını ayırırsın herhalde. Gerçekten çünkü kendimi çok iyi hissetmiyorum.
Al benden de o kadar biliyor musun? Gerçekten çok sıkıldım. Hadi patlatalım be bir gece.
Hadi gel.
Hadi gel.
Tamam, yapabilirsin. Yapabilirsin, o kadar zor bir şey değil.
Sağ ol. Buyurun efendim.
Ay, çok teşekkürler Taylancığım.
Ne demek, ne demek Oya Hanım.
Yani işte. İnsanın hayatında böyle güçlü bir erkek olmayınca.
Artık. İşte Tayland'dan da bir tane var Oya'cığım. Ne yaparsın? Onu da Pelo kaptı.
Şanslı kız. <laughs>
Çok tuhaf. Yani bu sabah o kadar saçma şeyler yaşadım ki. Böyle neredeyse berbat. Ama gecesi böyle güzel olsun yani.
Bu bir iltifat mı?
Efendim iltifat az kalır. <laughs>
E hadi o zaman sağlığımıza.
Sağlığımıza, sana bana.
Yani sen yıllar sonra Oya Taylan karşılıklı otur böyle dertleş. Hani göz göze.
Yani görüyor musun? Keşke daha önce yapsaydık böyle bir akşamı seninle.
Ya neyse geç olsun ama güç olmasın, boş ver. İyi oldu.
Taylan, seninle böyle hazır baş başa oturmuşken sana bir şey sormak istiyorum.
Sor canım.
Bu Merve'nin gidişine ne diyorsun?
Nasıl ne diyorum?
Yani işte biraz tuhaf değil mi sence?
Tuhaf.
Yani Serhan'la benim olayım. Yani çok zaman geçti üzerinden. Geçmiş gitmiş olay. Ben atlattım zaten. Bu Merve'nin gidişi, yani Edip'in ölümüyle ilgili Merve bayağı şüpheli bir karakter.
Boş ver ya yani. Şimdi bu konuyu niye açtın ki? Ha?
Ne bileyim canım, öyle işte ben sohbet olsun diye. Haklısın, haklısın. Şimdi bu güzel gecemizi mahvetmeyelim.
Yani.
O zaman salut.
Sen...
Ay Taylan ya.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Ne alemsin. Ay sen hep böyle çok komiktin ama. <laughs> Beni güldürürdün hep. <laughs> Okul zamanlarında da böyleydin sen.
Öyleydim ha.
Tabii öyleydin. Hatırlasana bir gün okulda şey yapmıştın. Edebiyat dersindeydik.
Ha?
Orada Burak'ın şapkasını alıp takmıştın.
Ne zaman? <laughs> Sonra ne oldu? Ha? Hatırlayamadım da ne zamandı o? Ne oldu be?
Bak edebiyat dedim de şimdi aklıma Edip geldi.
Evet ya.
Yani ben düşündüm de galiba bu Edip'in ölümü böylece kapanmalı. Kimsenin hayatını dağıtmaya hakkımız yok.
Aynen.
Sonuçta bunu yapan da ailesi olan biri, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Yani ölenle de ölünmez.
Madem konu buraya geldi Oya'cığım. Şimdi ben sana aslında bir dökülmek isterim.
Şöyle bir şey var ki biz seninle mazimiz çok eski. Gençliğimiz beraber geçti. Yani aramızdaki enerjinin de farkındasın. Yıllardır böyle tuhaf bir enerji vardı aramızda. Değil mi?
Hı hı.
Ne anlatıyordum ben ya?
Edip'ten bahsediyorduk.
Ha, edip edip.
İtiraf ediyorum. O anda gözüm dönmüştü. Adaleti de Kemal Başkomiseri de unutmuştum. İcabına kendim bakmaya karar verdim. Polise kaydı vermeyecektim. Bu işi ben çözerim dedim. Hakkıyla.
Adaleti ben sağlayayım dedi. Öyle mi?
Evet, seni dinliyorum.
Evet. Şimdi ortada bir de Oya'cığım iki tane çocuk var.
İki çocuk.
Yani çıkamıyorum ki işin içinden. E bir de hapishanelerde mi çürüsün? Genç yaşında bu kadıncağız. Ha Oya'cığım, değil mi? Değil mi? Ama
Arzu.
Ha bir de sarılalım.
Sevgi yumağı.
Sevgi yumağı. Çocuklar. Yalnız galiba benim gitmem gerekiyor. Geç kalıyorum. Hadi bakalım. Siz eve gidersiniz, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Merak etmiyorum zaten. Ayaz sana emanet, tamam? Sen de ablana dikkat ediyorsun. Gözün üstünde olsun.
<laughs> Tamam.
Okey, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Arzu.
Ha? Ne dedin?
Ay Taylan. Benim makyajıma bir şey mi oldu sanki? Ben bir tuvalete gidip bir baksam mı makyajıma?
Yo. Bakayım. Parlıyorsun. Gerçekten parlıyorsun yani hiç abartısız. Çok güzelsin hiç. Sen bilirsin tabii ama yani sen bilirsin.
Çok tatlısın ama ben yine de bir bakma ihtiyacı duyuyorum. Ben bir bakayım.
E hadi git bir bak.
Kadınsı işler bunlar.
Kadın tabii.
Yani.
Tamam o zaman. Sen bak. Usta, bir duble daha alabilir miyim ben?
Ve hepiniz biliyordunuz. Buraya kadar edip bitti. Bitireceğim hepinizi. Arzu. Geberteceğim seni. Alo. İlhan. İlhan, iyiyim iyiyim. Sadece acelem var biraz. Bana hemen bir araç ayarlayabilir misin? Hem de hemen.